Herkese merhaba arkadaşlar. Migros TV'ye hoş geldiniz. Bugün belki de MasterChef'in en çok sevilen 3 tarifinden bir tanesini yapıyoruz. Kayseri yağlaması yapıyoruz. Benim de yarışmadayken yapmayı en sevdiğim tariflerden bir tanesi. Malzemelerim önümde. Bir an önce tarife geçmek istiyorum. Haydi başlayalım. Hemen hamurumla başlıyorum. Önce hamurumu güzel bir şekilde mayalandıracağım. Bir kenara alacağım. O esnada da Kayseri yağlamasının iç harcına başlayacağız. Burada önemli olan hamurun güzel bir şekilde mayalanması. Sonra bunları ufak ufak açacağım, lavaş yapacağım. Diğer yandan da sosuma başlayacağım. Şimdi hamurla başlayalım. Unumu alıyorum. Birazcık tuz koyuyorum. Birazcık şeker koyuyorum. Mayamızı koyuyoruz. Önden bir hafif elimle karıştırıyorum. Maya, tuz, şeker ve unu. Suyumu ekliyorum. Ve sütümü ekliyorum. Hamurum şu an çok güzel bir kıvamda. Sadece biraz yumuşak. Bu yumuşaklığını atlatmam lazım. Ele yapışmayacak kıvama geldikten sonra direkt mayalandırmaya bırakacağım. Hamurum yumuşak, ele yapışmayacak kıvamda. Bunu bu şekilde alıyorum. Kabıma koyuyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu mayalandırmaya aldım. Şimdi iç harcına başlıyoruz. Güzel bir zeytinyağıyla başlayacağım. Yağım kızdı. Artık kıymamı giriyorum. Kıymam kavrulurken diğer yandan soğanlarım, biberlerim ve domatese geçeceğim. Soğanları minik minik doğruyorum. Yarışmada kaptanlık oyunlarında en çok çıkan tariflerden bir tanesi. Ve çok şey duyduğumu biliyorum. İnsanların bu tarif yüzünden gece yağlama yaptık. Ertesi gün yağlama yaptık. Yağlama sipariş ettik. Çünkü gerçekten izlerken de insanın böyle canını bayağı çektiren bir tarif ve çok lezzetli bir tarif. O yüzden ben de bu yemeği yaparken bayağı keyif alıyorum. Ve kalabalık sofralara yapılması gereken bir tarif bence. Kıymalarımın rengi döndü. Şimdi soğanlarımı ilave ediyorum. Ve biberlerime geçiyorum. Biberleri ince ince doğrayacağım. İçindeki çekirdeklerini alacağım. Acı biber de kullanabilirsiniz. Charleston da kullanabilirsiniz. Kapya biber de kullanabilirsiniz. Her türlü biberi kullanabileceğiniz bir tarif. Burada önemli olan lezzetli bir kıyma harcı hazırlamak. İnce ince doğruyorum biberlerimi. Biberlerimi ekliyorum. Yarım kapya biber kullanacağım. Biraz daha o salçayla ve domatesin rengiyle beraber uyum sağlasın diye. Ve kapya Charleston'a göre daha sulu bir biber. Bunu da şerit halinde kestikten sonra hızlı hızlı slice yapacağım. Kapya biberlerimi de ekliyorum. Sosun çok güzel kokuları şu an gelmeye başladı bile. Artık soğan, kıyma ve biberin biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Ondan sonra domates ve salçaları ekleyeceğim. 3 diş de sarımsak kullanacağım. Bunları da hemen doğruyorum.
Yine slice şeklinde sarımsaklarımı da gönderdim. Artık sebzelerimin biraz o diriliklerini kaybetmesini bekleyeceğim. Sebzelerim yumuşadı. Şimdi salçamı ekleyip kavurduktan sonra domatesimi ekleyeceğim ve tamamıyla artık kaynamaya bırakacağım sosumu. Baharat dengesi çok önemli, sebzelerin uyumu çok önemli. Bir şeyi çok fazla koyduğunuz zaman boğucu bir sos oluyor. Domates oranı, biber oranı, soğan oranı aslında birbirine tamamlayıcı olması lazım. Çünkü yağlamanın en çok yediren şeyi sosunun güzel olması. Eğer iyi bir sosunuz yoksa kesinlikle o yağlamadan keyif alamazsınız. Salçalarım kavrulmaya başladı şu an. Hemen domateslerime geçiyorum. Güzel domates seçmek çok önemli. Domatesimin kabuklarını ayırıyorum. İnce ince doğruyorum domatesleri de hızlı pişmeleri için. Eğer en sonda koyduğunuz domates ve salça oranı sizi tatmin etmezse biraz daha arttırabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi biraz daha sulu ve kırmızı bazlı bir sos olması lazım. Domates bazlı bir sos olması lazım. Eğer kıymanız kuruysa hiçbir değeri yok. Domateslerimi ekliyorum. Suyuyla beraber şöyle ekledim. Artık tamamen bu saatten sonra sosumun kaynamasını ve iyice helmeleşmesini bekleyeceğim. Sosum şu an çok lezzetli görünüyor. Hemen tuzunu, baharatlarını koyuyorum. Kimyon, karabiber, pul biber ve tuz. Tuzdan korkmuyoruz. Böyle ıslak bir kıvam olması lazım. Çünkü lavaşın üzerine oturduğu zaman sos lavaşları çekmesi lazım. Lavaşların sosu çekmesi lazım ki kuru bir lavaşla karşı karşıya kalmamamız lazım. Bu yemeğin en lezzetli yiyiş formu bu şekilde oluyor. En sonunda lezzet vermesi için biraz da tereyağı koyuyorum. Tereyağı tamamen sosumla birleştikten sonra tamamen dinlenmeye bırakıyorum. Sosum hazır. Hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi artık lavaş yapma kısmına geçiyorum. Minik parçalar halinde bezeler yapacağım. Yaklaşık bir 6-7 tane lavaş yapsam yeterli olacaktır. Çok kısa kat kalırsa yemeğin heybeti bozulur. Biraz yüksek olması lazım. Yağlama her zaman daha yüksek bir yemek. Hamurum o kadar güzel oldu ki şu an zaten kıvamından bile, pürüzsüzlüğünden bile belli oluyor. Hem yumuşak hem ele yapışmıyor. Eskiden iki elimle yapıyordum. Bakalım şimdi iki elimle yapabilecek miyim, deneyeceğim. Çünkü uzun yıllar çok hamburger ekmeği yaptım. Şefim her zaman bana derdi ki tek elle yapma, vakit kaybediyorsun. İki elle daha iyi olur diye. Hadi bakalım iki elle deneyeceğim. Şu an kendim biraz denemek istiyorum. Çünkü ekmekçiler bilir. Evet, bir şey kaybetmiyormuşum. Gene yapabiliyorum. Bu tamamen tecrübe işi. İki elimle yaptığım için vakit kazandım şu an. Şimdi en zahmetli kısım başlıyor. Bunları tek tek açacağım. Tek tek pişireceğim ve üzerine kıymalı harcımı sereceğim. Tek tek bu işlemi yapacağız. Burada olay lavaşı kesinlikle kurutmamamız lazım. Eğer çok fazla pişirirsek çıtır olur ve düzgün olmaz. Çiğ de bırakmamız lazım. Bu sefer yemek hamur olur. Çok arada bir denge bu. Bunun için biz zaten mayalı bir hamur kullanıyoruz. Lavaşın biraz daha pofuduk kalmasını sağlıyor. Eğer maya koymazsanız çok ince bir hamur olur ve lezzet vermez. Burada tabii ki hamuru inceltebildiğim kadar ben incelteceğim. Çok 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 ince olmayacak, kalın da olmayacak. Ama tabii sizin pişirme kabınız eğer çok ince açtığınızda Uzun bir hamursa bir tabak yardımıyla kesebilirsiniz. Çünkü bunu o an kestiremeyebilirsiniz. Bu biraz da içgüdüsel bir şey. Ben bezelerimi küçük yaptım ama çok ince açtığımda benim pişirme kabımın etrafını geçerse bir tabak yardımıyla bunu keseceğim. Düzgün bir şekilde pişireceğim. Benim şu an lavaşımın inceliği çok iyi. Pişirme kabıma göre bakıyorum. Evet, biraz kesebilirim çünkü kenarlardan girmeyecek. Yaklaşık pişirme kabıma yakın bir tabak buldum. Çok bastırmadan bırakıyorum. Kenarlardan şu şekilde kestim. Bunları da erişteli çorba yapabilirsiniz. Değerlendirirsiniz. Salçalı bir et suyu yaparsınız. İçine bu hamurlardan koyarsınız. Çok güzel bir çorba olur. Lavaşımı bu şekilde alıyorum ve içine bırakıyorum. Diğerlerinde başlıyorum. Bir yandan ilk lavaşım pişerken hamurlarım zaten çok güzel dinlendiği için hızlıca açılacaklar. Ve burada 7-8 kat, 6 kat, en az 6 kat olmak şartıyla yağlama lavaşları oluşturacağım. Lavaşlarım pişti, sosum pişti. Şimdi en zevkli kısma geldik. Bunları tek tek üst üste bir pasta gibi yağlamamızın katlarını oluşturmaya başlıyoruz. Çok lezzetli bir yemek gerçekten. Burada sos alttaki lavaşa tamamen suyunu bıraktıktan sonra o lavaş onu emecek ve yumuşayacak. Bunu istiyoruz. Bir kat daha. İyice lavaşın her noktasına sosu yedirin. O zaten kendiliğinden suyunu bıraktıkça lavaşlar yumuşamaya başlayacak. Ama çok az da koymayın. Yağlama arasındaki kıyması bol olacak. Yağlamamı gayet güzel büyük bir kallavi yağlama yaptım. Aralarına çok bol koydum. Yaklaşık bir 5-6 kat oldu. Tam emin değilim şu an. Buna tabii ki süzme yoğurt çok yakışıyor. Süzme yoğurdumu çırpacağım. Tam üstüne bırakacağım. Maydanoz da servis edebilirsiniz. Maydanoz da çok yakışır. Yoğurdumu çırptım, hazır. Şimdi ben bunu önce bir keseceğim. Bir servise göre ayarlayacağım. Ayarladıktan sonra, kestikten sonra yoğurdumu tam ortasına bırakacağım. Burada bakın direkt zaten şu yumuşaklığından bile anlayabiliyoruz. Ayırıyorum. Bakın şu ara katmanları, yumuşaklığı, dokusu gayet güzel. Şu şekilde bırakıyorum. Tam ortasına. Dolayarak yemek için. Çünkü bu çatalı doladığımızda en güzel o şekilde yeniyor. Şimdi en can alıcı noktaya geldik. Tadım kısmına geçiyoruz. Bir an önce yemek istiyorum. İşte burada yağlamamızın en önemli kısmı budur. Bu dolama olması lazım. Eğer hamurumuz kuru bir şekilde olsaydı bu dolamayı yapamazdık. Ve bunu şöyle yoğurdumuza banıyoruz ve çok lezzetli. Bütün misafirlerinize yapabileceğiniz bir tarif. Migros TV'de daha böyle nice tarifler izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.